Bizim gençliğimiz, Türk gençliği politize değil. Yani politik eğitim almıyorlar. Politik heyecan ve hırslar da yok. Yani büyük bölümünün yok. Okulunu bitirmek, evlenmek, iş sahibi olmak, rahat yaşamak, arabası evi olması falan bunun gibi hedefler oluyor birçoğunun. Güneydoğu'da böyle değil P K K'da. Adam ben bir devlet kuracağım burada diyor. İran'daki, Suriye'deki, Irak'taki ve Türkiye'deki bölümleri birleştirip dev bir Kürdistan kuracağım. Bunun için yaşıyorum ben diyor adam. Ve bunun için de ölmek istiyorum diyor ve bunun için de öldürmek istiyorum diyor. Böyle bir eğitim alıyor. Yani mesela şu an dağda, mesela iki bin metre, üç bin metre yükseklik dağda adam silahla mağaranın içerisinde oturuyor. Binlerce P K K'lı genç, on binlerce P K K'lı genç. Bu ideali için. Aylarca, yıllarca. Ama bizim gençliğimize böyle bir ideal verilmiyor. Yabancı filmlerle, şunlarla, bunlarla falan adeta bir kısmı uyuşuyor. Yani bambaşka bir e, kişilik kazanmaya yönelik halleri oluyor. Bu riski devlet nasıl görmüyor ben anlamıyorum. Yani hükümet nasıl görmüyor ben anlamıyorum. Yani MİT eskiden rapor verirdi böyle konularda. Yani bu büyük bir tehlikedir diye rapor verirdi. Halbuki çok rahat MİT raportörleri bu tarzda bir rapor verebilirler. Peş peşe peş peşe. Değil mi? Bakanlar Kurulu'na bu sunulabilir. Böyle büyük bir tehlike var diye. Ülkücü gençlik politizedir. Yani onlar şuurludur. Olayları daha iyi değerlendirir. İşte vatan, millet, bayrak daha gönüllerinde güçlüdür. Solcu gençlerde bu vardır ama solcu gençler tabii Türkiye'yi bir kısmı komünist yapmak istiyor. Bir kısmı kendi kafasına göre yönlendirmek istiyor. Ama onlar da politize. Fakat diğer gençlik grubu, tabii Büyük Birlik Partisi'nin gençleri var, Alperenler var. Onlar politizedir. Onlar işte vatan, millet, bayrak, Allah, din, kitap onun için hayatlarını sürdürürler. Ama bu az sayıda. Yani büyük çoğunluk böyle değil. Bu çok büyük bir tehlike. Büyük bir risk bu. Adeta gençlerin bir kısmı uyuşmuş durumda. Adeta bir hipnoz halindeler. Ve o arada P K K habire yol alıyor. Avrupa'nın desteğiyle, Amerikan desteğiyle.
Bütün komünist teşkilatların, teşekküllerin, partilerin desteğiyle yol almaya devam ediyor. Bütün derken büyük çoğunluğu. Bunu seyredecek bir yönü yok. Devlet fevkaladelik var diye bir rapor hazırlasın. Gençliğin Darwinist materyalist eğitilmesinin son derece tehlikeli olduğuna dair MİT rapor hazırlasın. Gençliğin Kur'an mucizeleriyle, iman hakikatleriyle, imanlı olarak vatan millet sevgisini gönüllerinde yaşatacak şekilde, Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü büyük bir hassasiyetle koruyacakları şekilde eğitilmeleri için teşvik edici, kapsamlı raportörlere yazılar hazırlatması lazım. Şimdi biz söylüyoruz ama belirli bir çevreye ulaşabiliyoruz. Devlet raporu hükümet tarafından uygulandığında muazzam netice alınır. Güneydoğu'nun gitmesinin meselenin hallolacağını düşünüyorlar. Kardeşim, belanın başlangıcı o. Ondan sonra diğer illere alacaklar. Allah vermesin. Sonra bütün Türkiye'yi yutmayı düşünüyorlar. Sonra diğer ülkelere, yani komşu ülkelere e, sarkmayı düşünüyorlar. Ama tabii diğer ülkeler gereğini yapar. Türkiye mazlum. Türkiye olaylara karşı tepkide zayıf oluyor. Yoksa Rusya'ya yönelik bir şey yapmaya kalksalar, Rusya ağızlarını burunlarını kırar ya, darmadağın eder. Yunanistan'a yapmaya kalksalar Avrupa'nın desteğiyle yerle bir ederler. Ama Türkiye mazlum bir ülke. Yani dostu az. E, gençliği de adeta büyük bir bölümünü uyuşturdukları için, uyuşturmak istedikleri için tehlike adım adım ilerliyor. Yani hadi MİT hazırlamasa bile, MİT etkili olacağı için söylüyorum. Birçok doçentlerimiz, profesörlerimiz var. Üniversite hocaları var. Onlar rapor hazırlayıp sunabilirler. Mesela üç beş profesör bir rapor hazırlasalar çok çok etkili olur. Yahut beş on profesör. Şimdi tek bir profesörün sözü etkili olmaz. O şahsi kanaati olarak düşünebilir. Ama mesela sağcı bilinen, muhafazakar bilinen, sözü geçen ünlü profesörler, mesela on kişi birleşip bir rapor hazırlamış olsalar çok etkileyici olur bu. Ve uzun değil ya, üç sayfa bile hazırlamış olsalar yeterli olur. Bu seyretme dönemini bitirsinler artık. Bak tehlike kapıya dayandı. Göz göre göre Güneydoğu'yu vermeye yönelik bir politika izleniyor. Göz göre göre. AK Parti'yi de köşeye sıkıştırmak istiyorlar. Başbakanı tamamen izole etmek istiyorlar.
Tehlikeyi nasıl görmezler ben anlamıyorum. Yobaz bağnaz takımı da habire uluyor. Ya Türkiye elden gidiyor, onlar da hala yobazlık peşinde. Ahmakça. Ya kardeşim yobazlığın sırası mı? Ferahlıktan, yobazlığın uyuşturucu etkisinden şuurları kapanmış vaziyette. Güneydoğu gidiyorsa gitsin ya diyor. Ne alakası var diyor. Biz diyor şeriatı getireceğiz diyor. Şeriat dedi müşrik sistem. Kur'an'ın dışında her şey. Buna da müsaade etmeyeceğimiz belli. Yobaz çakallara da devlet içinde de bazen görev verebiliyorlar. Çok dikkatli olmak lazım.